Selam arkadaşlar. Gelin dizisi bizlere adeta bir aşk hikayesi, drama ve gerilim dolu anlar sunuyor. Beyza'nın yalanlarının ortaya çıkmasını ve Hançer ile Cihan'ın mutlu bir şekilde evlenmesini istiyorsanız videomuzu beğenin ve bu gelişmeleri hep birlikte izleyelim. Cihan Beyza'nın hamile olduğunu öğrendiğinde şüpheye düşecek. Beyza bu konuda ne kadar inatçı olsa da Cihan yaptığı detaylı araştırmalarla Beyza'nın hamile olmadığını öğrenecek ve bunu kanıtlayacak. Beyza'nın bu yalanı herkesin güvenini sarsacak ve Cihan'ı büyük bir çıkmaza sürükleyecek. Ama iş burada bitmiyor. Cihan ve Hançer arasında birbirine yakın duygular gelişecek. Hançer Cihan'a daha yakın olmak için çaba gösterecek ve ikili arasında duygusal bir bağ kurulacak. Sonunda Cihan ve Hançer evlenmeye karar verecek ve bu onların yeni bir hayat kurmalarının önünü açacak. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu heyecan dolu yolculukta bizimle olun.